Merhaba değerli izleyiciler ve yatırımcılar. Ben size bugün e, BIST yüz tarafında kısa vadeli görünümü ve e, orta uzun vadede Ata Yatırım Araştırma Ekibi olarak hangi hisseleri beğendiğimizi, hangi sektörleri beğendiğimizi e, paylaşacağım. BIST yüze baktığımızda geçtiğimiz hafta Cuma günü e, bin yüz seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Burası kısa vadede açıkçası önemli bir direnç noktasıydı. bin yüz direnç noktasının üzerindeki kapanışlar bu haftada olumlu yansımaları gösteriyor bizlere. Şu an için e, bin yüz on yedi seviyesi e, noktasındayız BIST yüzde. Burada baktığımızda elli günlük e, ortalamayı takip ediyor olacağız. Bu noktalara doğru yükselişlerin devam edeceğini düşünüyoruz. bin yüz yirmi beş seviyesidir bu nokta. bin yüz yirmi beş direnç noktasının üzerinde de bin yüz kırk seviyesi takip edeceğimiz e, kritik direnç noktalarından bir tanesi olacaktır. bin yüz kırk seviyesi önemli. Bu noktayı kırması durumunda e, hatırlarsınız geçtiğimiz Temmuz ayında iki üç kere denediğimiz bin iki yüz seviyelerine doğru yeniden yelken açma endekste görülebilir. Bunun altını çizmekte fayda var. O yüzden bin yüz kırk seviyesi bizim için kısa vadede e, önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkmaktadır. Ters bir durum olması durumunda bin yüz seviyesinin aşağı doğru kırılması e, endekste takip edeceğimiz destek noktası ise iki yüz günlük ortalama olan bin seksen sekiz seviyesini takip ediyor olacağız. Biz bu noktanın altına sarkmadığı sürece endekste yoğun bir satış baskısı beklemiyoruz. Geri çekilmeleri kısa vadede alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var diye altını çiziyoruz. Biz bu süreçte hangi hisseleri önerdiğimize bakacak olursak orta uzun vadeli temel olarak baktığımızda e, özellikle şişecam e, öneri listemizde bulunan bir hisse senedi. E, şişe cama baktığımızda e, spesifik bir hikayesi var, bir birleşme hikayesi. Bu birleşmenin e, hissenin şirketin bilançosuna, karlılığına olumlu yansıyacağını düşünüyoruz. E, olumlu hareketlerin devam edeceğini, kar marjını arttıracağını öngörmekteyiz. Bu birleşme sayesinde e, yukarı yönlü hareketler devam edecektir. Burada bizim on iki aylık hedefimiz e, dokuz seviyesidir. Bu noktaya doğru yükselişlerin süreceğini düşünüyoruz. Özellikle e, birleşmenin ardından M S C I endeksine de katılacağını ve bunun da olumlu bir katalist olarak karşımıza çıkacağını söyleyebiliriz. Bunun ardından Arçelik hisse senedini beğeniyoruz. Burada baktığımızda hem şirketten aldığımız sinyaller hem de aylık olarak açıklanan beyazeşya verilerinde pozitif hareketlerin, genel sektörde pozitif hareketlerin devam ettiğini öngörmekteyiz. Bu önemli bir sinyal. Burada yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Bizim Ata Yatırım olarak burada hedef değerimiz on iki aylık otuz iki liradır. Yukarı yönlü hareketlerin hem sektör bazında hem de Arçelik tarafında olumlu şekilde devam edeceğini öngörmekteyiz. Ee, bir hisse senedi daha Ereğli öneri listemizde bulunan. Burada hedef değerimiz on iki elli. Bu pandemi sürecinde emtia şirketleri büyük yara aldı ama ekonomilerin tekrar açılması ve toparlanmasıyla beraber talebin canlanmasıyla e, Ereğli'nin sattığı ürün olan H R C sıcak atlelenmiş çelik E, fiyatlarında yukarı yönlü hareketler Ereğli'nin aslında beklentilerden daha iyi bir e, üçüncü çeyrek, önümüzdeki dördüncü çeyrek ve iki bin yirmi birde daha iyi e, sonuçlar açıklayacağının sinyalini vermekte bize. E, bundan dolayı da Ereğli'de yukarı yönlü hareketlerin biz pozitif şekilde devam edeceğini düşünüyoruz. Özellikle emtia tarafında çok büyük bir sıkıntı olmadığı sürece yukarı yönlü hareketler devam edebilir. E, telekom sektörünü e, burada iki tane oyuncu var. Turkcell ve Türk Telekom. Biz e, ikisine de al verdik ama öneri listemizde olan e, şirket Türk Telekom'dur. Bunun altını çizmiş olalım. Burada sabit hatların kullanımının artmasıyla da e, bu pandemi döneminde kullanıcıların daha fazla internet kullanmasıyla da e, yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. Eskisi kadar da e, kurlardaki volatiliteden etkilenmeyen bir şirket. Bunun da e, çok iyi bir şekilde hedge edildiğini görmekteyiz. O yüzden büyük bir riski olmadığını düşünüyoruz. Burada da on bir lira hedef fiyatımız bulunmakta. E, arkasından Tofaş var öneri listemizde. Bu Tofaş'ta da e, kırk iki lira bir hedef fiyatımız var. Ö T V düzenlemesinin arkasından olumlu yansıdığını gördük Tofaş'a da. E, burada da yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. İçeride büyük bir sıkıntı olduğunda hızlı bir şekilde Avrupa pazarlarına e, dönebiliyor veya tam tersi olduğunda içeriye hızlı bir şekilde üretip verebiliyor. O yüzden şirketin bu elastikliği de e, yönetiminin e, ciddi şekilde pozitif olduğunu gösteriyor bize. Burada da kırk iki lira bir hedef fiyatımız söz konusu. Pandemi döneminde bir sektörü daha çok ön plana çıkarmıştık. Bunlardan e, perakende sektörüydü. Burada bizim öneri listemizde Migros bulunmakta. elli beş lira, elli beş lira bir hedef fiyatımız var. on iki aylık hedef fiyatımız. E, burada yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyoruz. E, zaten pandemi döneminde perakende sektörü olumlu ayrışmıştı. E, Migros'ta ayrıca e, baktığımızda ciddi şekilde e, kura yani döviz borcunu ödediğini görmekteyiz. Burada bir hikaye değişikliği başlıyor ve döviz borcu azaldığı için, iyi seviyelere geldiği için burada yukarı yönlü hareketler devam edecektir diye düşünüyoruz. Bunun dışında bir de Doğaç bulunmakta öneri listemizde. Bu Ö T V'den en fazla etkilenen şirketlerden bir tanesi ama e, bakıldığında iyi yönetiliyor ve içinde TÜVTÜRK de var. O yüzden çok fazla etkileneceğini düşünmüyoruz. E, satışlarında genelinde pozitif olduğunu sinyallerini alıyoruz. E, yukarı yönlü hareketler burada devam edecektir. Burada da on iki aylık hedef fiyatımız yirmi beş seviyesidir. Genel olarak biz bu süreçte e, daha seçici olup ve öneri listemizdeki şirketleri önermeye devam ediyoruz. Diyeceklerim bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi seanslar, kolay gelsin.